Gamze abla yok ya.
Muhabbet ederiz.
Yoksa sarardı.
Yo yo yo. Çek abi. Evet arkadaşlar.
Geldik. Kaçıncı kat?
Birinci kat. Uşaklar gelmişizdir daha. Çekiversin da bu kamerayı bunlar. Oğlum eksi bire basmışız.
Ben basmadım valla.
Büyük amatörlük. Teknik hatalar her zaman bizimle. Bu mu peki?
Oha, asansörde belgesel ilk defa görüyorum.
Hayvan incelemesi testo Taylan.
Ne bu? Kaplan mı? Göktuğ ile İstanbul'a geldik. İlk Kadıköy'e uğradık. Ee, Baran abinin ofisine Wolf Gym'den, e, sponsorumuzdan birkaç yeni ürün aldık. Onları e, yarınki videoda giymek için. Sonra ben otele geldim Kadıköy'e. Sağ olsun. Buradan sevgili dostum Mecit Kaya'ya çok teşekkür ederim. Hiç tanımadan etmeden geldi aldı bizi. Hem kameraman hem prodüksiyon hem konaklamayı karşılıyor kendisi. İnanılmaz bir adam gerçekten. Evet, gene çok tatlı bir ürün. Ee, şöyle yandan gösterelim. Evet, diyettesiniz, küçüldünüz ama hala dana gibi gözükmek istiyorsanız bunu giyeceksiniz. Evet. Bir tane böyle tank top var. Evet, gene meme ucu yok, gözükmüyor bunda. Güzel. Arkasında bir şey var mı? Yok, bu sade. Bir tane daha seamless. O kiremit rengi sanki daha güzeldi. Bu da tatlı. Ama e, kiremit biraz daha güzel. Bu arada ışık çok iyi. Hani damar normalde yok. Işık olduğu için damar çıkıyor. Falan diyormuşum. Evet, şehir değiştirince beslenme sıkıntısı oluyor. Şöyle shake'in içinde protein tozu getirdim. Bayağı var burada. Altı ölçek falan var. Şöyle normal döktüm buna. İlginç bir su markası Sırma Keş. Sırmanın bir türevi falan mı? Bu arada... Evet, şimdi markete gidiyoruz. Böyle video çekmek de hiç benim tarzım değil. Tam bir gurbetçi vlogu. Evet, kaldığım otel burası. Moonlight. Efsane. Hepsi doksan lira tuttu. Evet, bundan sekiz tane aldım. Ee, hepsini şimdi göstermeyeyim. Top, toplam doksan T L'lik bir alışveriş. Bundan iki tane aldım. Şuna da on üç T L verdim. Aynen kanka, çok zenginim. Ee, Türkiye'nin gördüğü en büyük kumarbazım.
Abi bunlar özel sorular değil mi ya? Bana mı yoksa, yoksa yanlış geliyor? Hani bir insan diğer insanın sen bu parayı nereden kazanıyorsun? O yediğin şeyi neyle alıyorsun? Diye sorar mı? Bence sormaz. Sormamalı yani. Ayıp ya. Ben size sorsam hoş olur mu? Hani benim o zaman fakir olmam sizi mutlu edecek. Çünkü bir kitle var. Oğlum yaptığım her şey batıyor. Şunu yemem de batıyor. Adam istiyor ki ben aç kalayım, açlıktan sokaklara falan düşeyim istiyor. Oğlum bu nasıl bir kafa ya? Oğlum bunlar sorulmaz yani. Hani sosyal medyadan tanıdığım bir adama, hiç görmediğim bir adama. Bilmiyorum, ayıp geliyor bana. Evet, bugünlük yağ ihtiyacım. Bugün hiçbir şey yemedim. Çok az bir pilavım kaldı. Tavuğu onunla yiyorum. Ama tuz almayı unutmuşum. Tuzsuz da iğrenç oluyor gerçekten. Herkes bana soruyor. Kaç gram karbonhidrat aldım, kaç gram protein aldım? Ama biz hep farklı insanlarız. Benim yaptığım size uymaz ki. Uymaz yani, olmaz. Hani ben söylerim. Ee, çekindiğimden falan değil. Hani ben sizden bir şey sakladığımdan değil. Ama yani örnek veriyorum, sen bir seksen beş boyunda doksan kilosun. Ben bir doksan boyunda yüz kiloyum. Başka adam var bir yetmiş boyunda yüz yirmi kilo. Olmaz ki. Ama ben size söyleyeyim, bunun hakkında aslında ekstra bir video yapacağım. Detaylı anlatacağım. Ben kalori malori saymadım. Makro, mikro saymadım. Ben aç kalarak verdim kiloyu. Herkes diyor ya, şunu yiyip kilo vereceksin, bunu yiyip kilo vereceksin. Dümen. Kilo vermek, kilo vermek istiyorsan yemeyeceksin. Bildiğin yemeyeceksin. Tabii yiyeceksin ama kendini kötü hissetmen de gerekiyor bazen. O iradeye sahipsen, ki ben sahibim, veriyorsun. Ortaya bir emek koyuyorsun. İnsanlar da e, biraz karakterliyse emeğine saygı gösterir zaten. Göstermese de olur yani. Sen kendini biliyorsan zaten. Bu tavuk bayağı güzel. Eskiden de yerdim. Şimdi bilmediğim bir yerdeyim. Çıktım dışarı. Mağazaları gezdim. Bunu gördüm. Tak sekiz tane. Tanesi kaç bunun? dört lira mı? beş lira mı? Çok zamlandı. Zamanında iki buçuk T L'ye alıyordum Didim'den. Bittik ya.
Bir sürü güzel yerin önünden geçtim. Burgerci falan. Ulan acaba girip bir yesem mi diye düşündüm. Ama o kadar kaç otuz dördüncü gün mü bugün? otuz dört gündür o kadar alıştım ki dışarıdan yememeye. Dışarıdan hiçbir yere oturup yemek yemedim galiba. Bir düşüneyim. Aynen yemedim. Evet, ikinci paketi yiyeceğim. Vallahi Gong imdadıma yetişti. Çok da iyi bir tercih değil ama yani bugün biraz yemem lazım. Bunu, son bunu yerim. Biraz irademe sahip çıkabilirsem şunu ağzını kapatacağım. Belki bundan bir tane daha yerim. Açalım. Yani şikayet ederek olmuyor. Ee, en uygun koşulları bekleyerek de olmuyor. Mesela şöyle bir algı var ya. Ya şu işlerim güçlerim bitsin spora başlayacağım. Şu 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 olsun. Kafam rahat olsun. Başlayacağım. Hiçbir zaman kafan rahat olmayacak. Hiçbir zaman da başlamayacaksın o işe. Zaten bir söz var ya işte hayat siz planlar, planlar yaparken başınıza gelenlerdir falan. Her zaman öyle. Mesela yarın biz Serdar abiyle idman yapacağız. Ama hiç beklemediğimiz bir şey olabilir. İdman iptal olur. Belki çok kötü bir şey olur. Bir sakatlık olur. Eklemden patlarız. Deli gibi kilo verdik. Her an her şey olabilir. Oğlum aşırı güzel geliyor tadı şu an. Abi beni izleyen kitlede, bak çok samimi söylüyorum, ağlak insan istemiyorum ya. Bahane adamı istemiyorum ya. Bahane üreten adam beni izlemesin. Hem kendini düşürüyor, hem o yorumu okuyan adamı düşürüyor ya. Yani şimdi son altı aydır bayağı büyüdük. Tabii bunun arkasında ciddi bir emek var. Ciddi bir zaman ayırdık. Seven sevdi bizi, sevmeyen sevmedi. Bunlar olacak. Hater de olacak, lover da olacak. Ama çeşit çeşit insan var gerçekten. Yani bu sosyal medyaya girdiğimden beri yani böyle inanamıyorum ya. Adam öyle bir şey yazmış ki bana. Yani ya adam çok kötü niyetli ya da ben bilmeden çok gizli subliminal mesajlar veriyorum. Ya diyorum ki bu adam acaba niye böyle bir şey yazdı bana? Başlarda sinirleniyordum. Allah Allah falan. Düşünüyorum niye bana bu kadar hani nefret kusabilir? Sonra baktım düşündüm ki bunların görevi bu. Bunlar yani maalesef hayatın alt katmanındaki zavallı insanlar, tek misyonları e, olumsuz enerji saçmak. Bunlardan art, arttığı vakit işte klişe olacak ama maalesef doğru şeyler yapıyorsunuz. Çünkü e, sevdiğiniz çoğu insan sizin başarılı olmanızı istemiyor maalesef içten içe.
Örneğin ben bu YouTube'a ilk başladığımda böyle ciddi ciddi video attığımda işte arkadaşlarıma video linki atıyorum mesela. Beyler işte yeni paylaşım yaptım falan. Ama o kadar büyük hata ki senin yakınındakiler sonradan senin gizli hater'ın oluyor. Üf, bunu da ünlü ettiniz amına falan. Hani o ayaklar. O yüzden bir hedefiniz varsa kimseyle paylaşmayın. Ki ben bazen bunu yapamıyorum. Aslında yapmam lazım. Kimseye bahsetme. Sinsi sinsi saman altından su yürütmek mi denir? Deyim neydi? Unuttum onu. Sinsice çaktırmadan şovdan uzak yapın. Örneğin bir proje mi yürütüyorsun ya da spora mı başladın? Vücut mu yapacaksın? Kimseye haber verme. Git efendi efendi. Gizlice çalış, sonra altı ay sonra bir çık karşılarına. Mesela ben YouTube'da mesela o hatayı biraz yaptım. Şimdi ama asla yapmıyorum. Yakın çevreme asla mesela bir video atıyorum. Aa izleyin. Zaten like atın, abone olun. Böyle muhabbetlere hiçbir zaman girmedim hayatımda. Girmem de. En antipatik şey bir YouTuber'da bunu görüyorsam yok abi. Hiçbir farkı yok diğerlerinden. Biz şöyle emek gösterdik. Bu videoya beğeni atın lütfen. Bu emeğe saygı duyun. Bir beğeni atmak sıfır nokta bir saniye. Abi benim izleyicim zaten aklı başındaysa, emeğe saygı gösteren biri ise bunu benim dememe gerek kalmaz. Hiçbir videoda demedim diye düşünüyorum. Demem de inşallah. İnşallah demem en korktuğum şeylerden biri. Eğer öyle bir şey dersem kendimi bozduğum gündür falan diyormuşum. Peki YouTuber'lar niye bu kadar beğeni, abone dileniyor? Çünkü izlenmeyi çok etkiliyor. Diyorlar ya destek çıkmak için beğenin. Evet, sen beğendiğinde bir etkileşim oluyor. Hatta dislike attığında da bir etkileşim oluyor. Hani dislike atınca o video böyle YouTube'un alt katmanlarına gitmiyor. Ama üstte de çıkarmıyor ama o da bir etkileşim yani. Sıfır dislike'lı bir video kimsenin umurunda değil demektir. Hiç hater'ın yok demektir. Hiç hater'ın yoksa bu dünyada şu kadar falan yer kaplıyorsun. yüz hater'da şu kadar. Şu da mesela şey Trump. Dünyanın yarısı Trump'tan nefret ediyor mesela. Yüzde kaç oy aldı? Bu arada hiç takip edemedim. Anladınız mı? YouTuber olmak, hani bu videoyu izleyen YouTuber olmak isteyen arkadaşlar vardır. Olabilirler. Tek bir şeye ihtiyaçları var. Özgün içerik. Bu kadar basit.